Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için harika bir turşu tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabına 1,5 su bardağı sirkeyi alıyorum. Sirkeyi aldıktan sonra 2 yemek kaşığı turşuluk tuzunu da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Ve daha sonra domateslerini doğramaya başlıyorum. Kabuklarını soymuyorum domateslerin. Domatesleri ince ince doğruyorum. Dilerseniz blenderdan da çekebilirsiniz ama doğramanın tadı bir farklı oluyor. Bu yüzden ben doğramayı tercih ettim. Doğramış olduğum domatesleri uygun bir kabın içerisine alıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek olabilir, böcek olabilir, emoji olabilir bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Seri bir şekilde domateslerimizi ince ince doğruyorum. Ve daha sonra tekrar bıçakla küçültüyorum. Ne kadar küçük doğrarsak o kadar güzel olacaktır. Aynı şekilde bütün domateslerimi ince ince doğruyorum.
Ben bütün domateslerimi ince ince doğradım. Ve daha sonra tekrardan bıçakla küçültüyorum. Domateslerimiz hazır. Üzerine 1 yemek kaşığı tekrardan turşuluk tuzu ekliyorum. Elimle karıştırıyorum. Elimle karıştırdıktan sonra bir kenara alıyorum. Ve daha sonra biberlerin uç kısımlarını temizliyorum. Biberlerimin uç kısımlarını temizledim. Temizledikten sonra biberleri de ince ince doğruyorum. Biberlerimizi doğradık. Doğradıktan sonra doğramış olduğumuz domateslerin üzerine biberleri ilave ediyorum. Ve daha sonra yarım demet maydanozu da ince ince doğruyorum.
Doğramış olduğumuz maydanozları da domates ve biberlerin üzerine ilave ediyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Ve daha sonra ben bir baş sarımsak kullandım. Sarımsakları da ince ince doğruyorum. Sarımsak gerçekten de turşuların vazgeçilmezi ve çok yakışıyor. Dilerseniz bu miktarı arttırabilirsiniz de. Doğramış olduğum sarımsakları da bütün sebzelerimizin üzerine ilave ediyorum. Ve daha sonra bir yemek kaşığı dolusu şekeri domatesin asitini alması için döküyorum. Yarım su bardağı zeytinyağı. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı hem vitaminli hem de çok lezzetli oluyor. Ve daha sonra karıştırmış olduğumuz sirke ve tuzu da üzerine ilave ediyorum. Ve daha sonra karıştırıyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Karıştırdıktan sonra kavanozların kapaklarını kaynatmak için ocağa alıyorum. Ve kavanozlara doldurmadan önce tekrar güzelce karıştırıyorum tekrar. Karıştırdıktan sonra kavanozlara dolduruyorum. Aynı şekilde diğer kavanozlarımı da bu şekilde dolduruyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum bu turşuyu.
Bütün kavanozlarımı doldurdum. Geriye kalan suyunu eşit bir şekilde bütün kavanozlarıma koyuyorum. Ve daha sonra bir peçeteyle kapağın geleceği bölgeyi güzelce siliyorum. Ve daha sonra kaynatmış olduğumuz kavanoz kapaklarını alıyorum. Bir temiz bezle kuruluyorum. Kurulamış olduğumuz kavanoz kapaklarını kavanozların ağzına kapatıyorum. 3 geri yapıyorum ve daha sonra sıkı sıkı kapatıyorum. Aynı şekilde diğer kavanozlarımı da bu şekilde yapıyorum. Önce kapaklarını kuruluyorum ve daha sonra 3 geri 1 ileri diyerek hepsini sıkı sıkı kapatıyorum. Benim turşularım hazır. Gerçekten de harika oldu. Gördüğünüz gibi. Bir gece beklettiğim turşudan da size göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Gerçekten de harika oldu. Dilerseniz üzerine bir orta boy soğan doğrayarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten de çok yakışıyor. Kaşık kaşık yiyebileceğiniz bir turşu oldu. Gerçekten de harika. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.